Arkadaşlar kepçe yarışları videosu çekiyoruz. Bakalım kimin kepçesi çok güçlü? Tuğtekin'in böyle önden ve arkadan çekişli kepçesi var. Tuğtekin, Türker'in ise sadece tek çekişli kepçesi var. 3'e kadar sayıyorum. Bakalım kimin kepçesi kazanacak, tamam mı? Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Çocuklar, bakın bana. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3, başlayın. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Kim geçecek? Hadi bakalım. Bravo, hadi. <laughs> Tuğtekin hadi. <laughs> Türker. Dağıldılar. Hadi bakalım. Gel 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 çabuk Tuğtekin. Geç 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 çabuk. Türker'e geçiyorsun. Aferin sana anneciğim, aferin sana. Bravo sana Tuğtekin. Türker arkada kaldın Türker. Tuğtekin aferin sana, Türker'e geçtin. Türker. <laughs> Tuğtekin çak. Birinci geldin anneciğim. <laughs> Aferin. Tuğtekin kepçen çok güçlüymüş senin. Türker ne oldu? Hani kepçene güveniyordun, ne oldu anneciğim? Kepçene güveniyordun, ne oldu aşkım? <laughs> Tuğtekin seni geçti aşkım ya. Haydi bakalım, koş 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 koş. <laughs> Haydi devam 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 devam. Tuğtekin, Türker haydi. Tuğtekin seni geçiyor anneciğim ya. Tuğtekin seni yine geçti aşkım ya. <laughs> Türker. <laughs> Bir şey söyleyeceğim sana. Türker. Demek ki Tuğtekin'in kepçesi daha güçlüymüş anneciğim. Değil mi aşkım? Tamam hadi gel.